Güneşli bir sabahta ahşap bir iskelenin kenarında durduğunuzu ve suyun kıyıya hafifçe vurduğunu hayal edin. Bir adım öne çıkıyor ve ayaklarının ne kadar sağlam olduğunu fark ediyor. Şimdi 30 yıl sonra 94 yaşında olan ve hala güvenle yürüyen aynı adam bu istikrarı genellikle gözden kaçan tek bir vitamine bağlıyor. Eğer bu fikir ilginizi çekiyorsa yalnız değilsiniz. Her doğum gününün yeni zorluklar getirdiği bir dünyada ayakları yere sağlam basmak çok değerli bir hedeftir. Peki sırrı ne? İnanın ya da inanmayın, bu birçok kişinin sadece kemik sağlığıyla ilişkilendirdiği bir besin maddesi olan D vitamini. Ancak bu mütevazı vitamin, bacak gücünüzü korumanız, düşmeleri önlemeniz ve her yaşta hareketli kalmanız için güçlü bir müttefiktir. 60 yaşında olup dizlerinizin gıcırdadığını hissediyorsanız veya emekliliğe onlarca yıl kala çevikliğinizi korumak istiyorsanız, D vitamini en iyi arkadaşınız olabilir. Önümüzdeki birkaç dakikada bu besinin neden bu kadar önemli olduğunu inceleyeceğiz. Vücudunuzda kolesterolün düşük olabileceğine dair gizli belirtileri keşfedeceğiz ve yeterli miktarda aldığınızdan emin olmanın basit yollarını öğreneceğiz. Yol boyunca şaşırtıcı gerçekler duyacaksınız, kolay ipuçları keşfedeceksiniz ve umarım yaşlılığınızda aktif ve bağımsız kalma yeteneğinize daha fazla güven duyacaksınız. Yaşlanmanın gerçekliği, güçlü bacakların önemi. Yaşlandıkça bir gerçek daha da netleşiyor, vücut değişiyor. Bir zamanlar sağlam ve güçlü görünen kaslar zamanla zayıflayabilir, bu da günlük işlerin yapılamaz hale gelmesi anlamına gelir. Merdiven çıkmak, marketten alışveriş yapmak, hatta akşam yürüyüşüne çıkmak eskisinden daha zor olabilir. Çeşitli araştırmalara göre 65 yaş üstü yetişkinlerin yaklaşık 1/4'ü yılda en az bir kez düşmeye maruz kalıyor. Bu düşmeler sadece çarpma ve morarmalardan ibaret değil. Yaşam kalitesini büyük ölçüde etkileyen ciddi yaralanmalara neden olabilir. Denge, kendi kendinize yetebilmeniz ve sevdiğiniz işi yapabilmeniz için çok önemlidir. İster bahçeyle uğraşmak, ister seyahat etmek, isterse sadece torunlarınızla oynamak olsun. Güçlü bacak kasları temeldir. Bacaklarınız güvenli olduğunda daha iyi bir duruş sergileyebilir, güvenle hareket edebilir ve düşme riskini azaltabilirsiniz. Peki, özellikle yaşlılıkta bacakları güçlendirmek için en iyi müttefik kimdir?
Doğru duydunuz. D vitamini. D vitamininin küçümsenen gücü. Çoğumuz çocukluğumuzda D vitamininin kalsiyumla birlikte kemikleri güçlendirdiğini öğrendik. Bu tartışmasız doğrudur. Ancak sıklıkla bahsedilmeyen şey, genel kas gücü ve hareket kabiliyeti açısından ne kadar hayati olduğudur. Bu besin maddesinin yeterli seviyede olmaması durumunda özellikle bacak kasları düşündüğünüzden daha hızlı zayıflayabilir. Araştırmalar bu iddiayı destekliyor. Bir çalışmada düzenli olarak D vitamini takviyesi alan yaşlı yetişkinlerde, almayanlara göre düşme riskinde %23 azalma. Klinik Endokrinoloji ve Metabolizma dergisinden bir başka araştırma, düşük D vitamini seviyeleriyle bacak kaslarındaki zayıflık arasında bir bağlantı buldu. Yürüme hızında azalma ve alt vücut fonksiyonlarının genel olarak bozulması. Yeterli D vitamini almıyorsanız, vücudunuz kalsiyumu etkili bir şekilde emmekte de zorluk çekecektir. Bu da sizi iki açıdan dezavantajlı bir konuma sokacaktır. Kırılgan kemikler ve yavaş, zayıf kaslar. Bu sorunların tümü bir araya geldiğinde düşme ve yaralanma riskinin artmasına yol açıyor. Birçok uzmanın kullandığı terim ise yaşa bağlı kas kütlesindeki azalmayı tanımlayan sarkopenidir. 80 yaş üstü yetişkinlerin neredeyse yarısı bunu yaşıyor, ancak D vitamini süreci yavaşlatarak bacaklarınızın daha güçlü kalmasını sağlayabilir. Eksiklik, düşündüğünüzden daha yaygın. Doğal olarak şunu merak ediyoruz. D vitamini gerçekten bu kadar kolay göz ardı edilebilir mi? Şaşırtıcı cevap evet. Özellikle de yaşlılar için. Ulusal ve uluslararası birçok araştırma, yaşlı yetişkinlerin %60'ından fazlasının D vitamini düzeylerinin yetersiz olduğunu göstermektedir. Örneğin, Ulusal Sağlık ve Beslenme İnceleme Anketi'nden alınan bir rapor, bu eksikliğin ne kadar yaygın olduğunu ortaya koyuyor. Üstelik, D vitamini seviyesi düşük olan kişilerin ciddi düşme ve kırık yaşama olasılığı 2 kat daha fazla. Öte yandan, 65 yaş üstü menopoz sonrası kadınlarda D vitamini takviyesi alındığında kalça kırığı riski %22 oranında azalıyor. New England Journal of Medicine'de yayınlanan bir araştırmaya göre, asıl sebep yaşlandıkça vücudumuz güneş ışığından D vitamini üretme konusunda daha az verimli hale gelir.
Yaşam tarzı faktörlerinin, kapalı alanda daha fazla zaman geçirmek veya koruyucu kıyafetler giymek, yanı sıra yeterli güneş ışığına ulaşmak da zor olabilir. Eğer hareket kabiliyetiniz kısıtlı olduğu için nadiren dışarı çıkıyorsanız veya kışların uzun ve soğuk olduğu bir yerde yaşıyorsanız, engelli olma ihtimaliniz daha da artıyor. Bu da beslenmenize dikkat etseniz bile bu önemli vitaminin eksikliğini yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Düşük D vitamini seviyeleri nasıl anlaşılır? İnsan vücudu bir şeylerin ters gittiğini size bildirmekten çekinmez. Ne arayacağınızı biliyorsanız, eksikliğin erken belirtilerini daha büyük bir soruna dönüşmeden önce fark edebilirsiniz. Olası uyarı işaretlerini inceleyelim. Nokta. Birinci, kas zayıflığı. Bacaklarda sürekli bir güçsüzlük hissi veya titreme hastalığın habercisi olabilir. Bunu sandalyenizden kalkmaya çalıştığınızda fark edebilirsiniz veya daha önce zahmetsizce yaptığınız işleri yaparken nefes nefese kalabilirsiniz. D vitamini kas fonksiyonunda önemli bir rol oynadığı için yetersiz seviyelerde olması alt vücudunuzun dengesiz hissetmesine neden olabilir. İkinci, kemik ağrısı ve rahatsızlığı. Bacaklarınızda, kalçalarınızda veya belinizde sürekli ağrı yaşıyorsanız, bunun nedeni D vitamini seviyenizin düşük olması olabilir. Bu vitamin kalsiyum emilimini artırır. Bu da bu vitamin olmadan kemiklerin daha kırılgan hale gelebileceği ve ağrıya veya rahatsızlığa daha yatkın olabileceği anlamına gelir. Üçüncü, yavaş yara iyileşmesi. Kesik veya sıyrıklardan sonra iyileşmeniz normalden daha uzun mu sürüyor? D vitamini doku onarımında önemli bir bileşendir. Yeterli miktarda alınmadığında küçük yaralar bile kalıcı olabilir, enfeksiyon riski oluşturabilir ve iyileşmeyi zorlaştırabilir. Dördüncü, sık sık bacak krampları. Hele ki gece sizi aniden uyandıran o kramplar. D vitamini kas kasılmalarını düzenlemeye yardımcı olduğundan düşük seviyeleri tekrarlayan kramplara ve huzursuzluğa yol açabilir. Bu belirtilerden herhangi birini yaşarsanız, bir sağlık uzmanından basit bir kan testi istemeyi düşünebilirsiniz. Bu hızlı kontrol gerçekten D vitamini seviyenizin düşük olup olmadığını teyit edebilir. Eğer öyleyse çözümler hakkında konuşmanın zamanı geldi. Büyük olasılıkla daha fazla güneşe maruz kalma, beslenme değişiklikleri ve takviyelerin bir kombinasyonu. D vitaminini artırmanın en etkili yolları. Artık D vitamininin bacaklarımızı güçlü ve sağlam tutmak için ne kadar önemli olduğunu öğrendiğimize göre, peki yeterli miktarda aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Başlıca yöntemleri inceleyelim.
Birinci, güneşlenin, güvenli bir şekilde. Cildimiz güneşe maruz kaldığında vücudumuzun D vitamini üretme konusunda olağanüstü bir yeteneği ortaya çıkar. Ancak yaş ilerledikçe bu doğal üretim yavaşlar. Yaşlıların sıklıkla engelli olmasının sebeplerinden biri de budur. Ancak güneş ışığı vücudunuzun bu hayati besini yenilemesine yardımcı olmanın ücretsiz ve etkili bir yolu olmaya devam ediyor. Haftada 3-4 kez öğlen saatlerinde 10.00 14.00 arası 20-30 dakika güneş ışığı almaya çalışın. Bu aralık güneş ışınlarının önemli miktarda D vitamini üretimini tetikleyecek kadar güçlü olduğu zamandır. Eğer kışları sert geçen, gökyüzü bulutlu veya gün ışığının az olduğu bir bölgede yaşıyorsanız, D vitamini lambası almayı düşünün. Bu özel lambalar doğal güneş ışığını taklit ederek dışarı çıkamadığınızda bile vücudunuzun vitamini sentezlemesine yardımcı olur. Ancak şunları aklınızda bulundurun. Cilt sorunları açısından yüksek risk altındaysanız veya dermatoloğunuz sizi güneşe maruz kalma konusunda uyardıysa dikkatli olun. Doğru dengeyi nasıl bulacağınız konusunda bir sağlık uzmanıyla görüşün. İkinci, D vitamini açısından zengin besinler tüketin. İhtiyacınız olan tüm D vitaminini yalnızca yiyeceklerden almak çoğu zaman zor olabilir. Ancak besin açısından yoğun bir diyet sağlam bir temel sağlayabilir. İşte bazı önemli kaynaklar: yağlı balıklar, somon, uskumru, sardalya ve ton balığı iyi adaylardır. 100 gram somon balığı günlük ihtiyacınızın büyük bir kısmını karşılayan 570 uluslararası üniteye kadar D vitamini sağlayabilir. Yumurta sarısı. Bir yumurta sarısında yaklaşık 40 IU D vitamini bulunur. Kahvaltınıza veya öğle yemeğinize bir yumurta eklemek vücudunuza faydalı bir destek olabilir. Zenginleştirilmiş süt ürünleri. Birçok süt, peynir ve yoğurt markası D vitamini ile zenginleştirilmiştir. Bu da onları hızlı ve kolay bir seçenek haline getirir. Mantarlar, bitkisel besinler arasında benzersizdir çünkü ultraviyole ışığa maruz kaldığında D vitamini üretebilirler. Hatta bazı marketler özel olarak ışıkla işlenmiş bazı mantar çeşitlerini D vitamini açısından zengin olarak etiketliyor. Çoğu diyet, özellikle yaşlı yetişkinlerin diyetleri, günlük D vitamini gereksinimlerini doğal olarak karşılamayabileceğinden takviyelere yönelmek stratejik bir seçenek olabilir. Üçüncü, zeka ile destekleyin. Birçok yaşlı yetişkin için D vitamini takviyeleri, D doğru dengeyi sağlamanın en pratik ve güvenilir yoludur.
Önerilen günlük alım miktarı genellikle yaşla birlikte artar. 50 ila 70 yaş arası. Günde 600 IU, 70 yaş üstü, günde 800-2000 IU. İhtiyacınız olan özel aralık değişiklik gösterebilir. Bazı kişilerde önemli bir eksikliği gidermek için daha yüksek dozlara ihtiyaç duyulabilir. Bunu aramanın en iyi yolu, vücudun D2 vitamininden daha verimli kullandığı D3 vitaminidir, kolekalsiferol. Faydalı bir ipucu, onu sağlıklı yağlar içeren bir öğünle, zeytinyağı veya avokado gibi birlikte almaktır. Çünkü D vitamini yağda çözünür ve besinlerle alınan yağlarla birlikte en iyi şekilde emilir. Rejiminize yeni takviyeler eklemeden önce doktorunuzla veya yetkili bir sağlık uzmanıyla görüşmeniz önemlidir. Tıbbi geçmişinize göre doğru dozu bulmanıza yardımcı olabilirler ve düzenli kan testleri ile D vitamini seviyenizi takip edebilirler. Dördüncü, magnezyumu unutmayın. Magnezyumun vücuttaki D vitaminini aktive etmeye yardımcı olduğunu biliyor muydunuz? Yeterli magnezyumunuz yoksa yüksek dozda D vitamini bile size gereken faydaları sağlamayabilir. D vitaminini yıldız oyun kurucu, magnezyumu ise kanat oyuncusu olarak düşünün. Quarterback'in pası tamamlayabilmesini sağlayan destek ekibi. Magnezyumun en iyi besin kaynakları şunlardır. Ispanak ve kara lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler. Kuru yemişler ve tohumlar, örneğin badem, kabak çekirdeği. Yulaf ve esmer, pirinç gibi tam tahıllar. Eğer beslenmeniz yeterli magnezyumu sağlamıyorsa, bir sağlık uzmanına danıştıktan sonra takviye almayı düşünebilirsiniz. Magnezyum ve D vitamini kombinasyonu kas gücü, kemik desteği ve genel hareket kabiliyeti açısından mümkün olan en iyi sonuçları sağlayabilir. Değişiklikleri fark etmeniz ne kadar zaman alır? D vitamini eksikliğinizi hemen tedavi etmeye başladığınızı varsayalım. Bacaklarınızda ve dengenizde bir fark hissetmeyi gerçekçi olarak ne zaman bekleyebilirsiniz? 2 hafta sonra birçok kişi kas kramplarında azalma ve genel enerjide artış fark eder. Sandalyenizden kalkmak veya kapıdan girmek gibi günlük işlerinizi biraz daha kolay yaptığınızı görebilirsiniz. Bir ay sonra bacak kaslarınızın güçlendiğini ve dengenizin düzeldiğini görebilirsiniz.
Bazı kişiler bu süre zarfında daha az tökezlediklerini veya sendelediklerini bildiriyorlar. Yaklaşık 3 ay. Bu dönemde sonuçları gerçekten görmeye başlarsınız. Kemik yoğunluğu artabilir ve düşme riski önemli ölçüde azalabilir. Yapılan araştırmalar en az 3 ile 6 ay boyunca D vitamini takviyesi alan yaşlı yetişkinlerde şu sonuçların görüldüğünü göstermektedir. %30 bir daha az düşme. Kas gücünde %35'lik bir iyileşme. Kırık riskinde %40 azalma. Önemli olan tutarlılıktır. D vitaminini ara sıra alıp dönüştürücü sonuçlar bekleyemezsiniz. Günlük rutininize dahil ettiğinizde, kendinizi buna hazır hissetmediğiniz günlerde bile bacaklarınızın uzun vadede güçlü kalmasını sağlarsınız. Temellerin ötesinde fark yaratan küçük yaşam tarzı değişiklikleri. Elbette D vitamini güçlü bacaklar ve istikrarlı bir yürüyüş için genel planın yalnızca bir parçasıdır. Sağlıklı bir yaşam tarzıyla birlikte en iyi şekilde çalışır. Sonuçlarınızı en üst düzeye çıkarmak için bazı ek ipuçları. Birinci, aktif kalın. Yüzme, hafif yoga veya basit bir yürüyüş rutini gibi düşük etkili egzersizler kas kütlenizi korumanıza yardımcı olabilir. Düşmelerden endişe ediyorsanız denge ve yumuşak, kontrollü hareketlere vurgu yapan Tai Chi gibi yaşlı yetişkinlere yönelik bir dersi düşünün. İkinci, kalsiyum alımınıza dikkat edin. Kalsiyum, D vitamininin iyi bir dostudur. Kemiklerin kırılgan hale gelmesini önlemek için birlikte çalışırlar. Süt ürünleri, tofu ve yeşil yapraklı sebzeler gibi birçok yiyecek bol miktarda kalsiyum sağlar. Ancak aynı zamanda bazı tahıllar veya meyve suları gibi kalsiyumla zenginleştirilmiş ürünler de bulabilirsiniz. Ve şimdi her zaman olduğu gibi yumuşak egzersizlerin önemini günlük olarak hatırlatıyoruz. Bunu izliyorsanız gününüzden bir an ayırıp refahınızı düşünmüşsünüz demektir ve bu harika bir şeydir. Bugün özellikle sevgili büyüklerimize nazik bir rehberlik ve cesaretlendirme sunmak istiyorum. Ancak bu hatırlatmalardan her yaştan insan faydalanabilir. Bunu yanınızda sizi biraz hareket etmeye, biraz nefes almaya ve bedeninizi küçük ve tutarlı yollarla beslemeye teşvik eden rahatlatıcı bir ses olarak düşünün.
Başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Herhangi bir yeni egzersiz programına başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya güvendiğiniz bir sağlık uzmanına danışın. Vücudumuz eşsizdir ve bir kişi için işe yarayan şey bir başkası için işe yaramayabilir. Sağlık profesyoneli herhangi bir aktiviteyi kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza ve güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Nazik ve dikkatli davranalım, daima bedenimizin bize ne söylediğini dinleyelim. Birinci, nazik hareketin önemi. Yıllar geçtikçe vücudumuzun değişmesi doğaldır. Eklem bölgelerimizin biraz daha sertleştiğini, kaslarımızın eskisi gibi tepki vermediğini veya dengemizin daha hassas hale geldiğini fark edebiliriz. Ancak bu değişimler bizi dolu dolu, neşeli hayatlar yaşamaktan alıkoymak zorunda değil. Fiziksel sağlığımızı korumanın veya iyileştirmenin en basit ve en etkili yollarından biri nazik ve tutarlı hareketlerdir. Egzersizi bir angarya olarak değil, kendi konforunuza ve refahınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Hareket ettiğinizde eklemlerinizin yağlanmasına yardımcı olur, kaslarınızın çalışmasını sağlar ve hatta dolaşım sisteminizi uyararak oksijen açısından zengin kanı vücudunuzun en ücra köşelerine gönderirsiniz. Zamanla bu küçük çabalar, dolaptan bir bardağa uzanmak, bir şey almak için eğilmek veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri daha kolay ve daha yönetilebilir hale getirebilir. Ancak sadece fiziksel faydalarıyla sınırlı kalmıyor, hafif egzersiz aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığı da destekliyor. Vücudumuzu hareket ettirdiğimizde stresi azaltmaya ve sakinlik hissini desteklemeye yardımcı olabilen iyi hissetme hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını teşvik ederiz. Düzenli hafif hareketlerin zihninizi temizlemeye yardımcı olduğunu, daha iyi odaklanmanızı sağladığını veya çevrenizdeki dünyayla daha rahat hissetmenizi sağladığını fark edebilirsiniz. İkinci, küçükten başlayarak. Sandalye egzersizleri, geleneksel egzersiz rutinleri fikri gözünüzü korkutuyorsa endişelenmeyin. Kendinizi yoğun egzersizlere zorlamanıza veya vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlamanıza gerek yok. Aslında sandalye egzersizleri başlamak için harika bir yol olabilir. İhtiyacınız olan tek şey destekleyici bir sırtlığa sahip sağlam bir sandalye ve etrafınızda biraz boşluk. Birinci oturma duruşu kontrolü. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde rahat bir şekilde oturun. Başınızın üstünden sizi yavaşça yukarı doğru çeken bir ip hayal ederek omurganızı uzatın.
Omuzlarınızı gevşetin ve ellerinizi kucağınıza veya uyluklarınıza koyun. Burnunuzdan derin ve sakinleştirici bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. İkinci omuz ruloları, omuzlarınızı 5 kez küçük daireler çizerek yavaşça öne doğru yuvarlayın. Daha sonra sıkılıklarına dikkat ederek 5 defa geriye doğru yuvarlayın. Yavaşça ilerleyin ve herhangi bir ağrı hissederseniz hareket aralığını azaltın veya dinlenmek için duraklayın. Üçüncü boyun germe, sırtınız hala dikken çenenizi göğsünüze doğru indirin. Boynunuzun arkasını hafifçe esnetmek için bu pozisyonu koruyun. Başınızı yavaşça nötr pozisyona getirin. Sonra başınızı sağa doğru eğin, kulağınız omzunuza doğru baksın, kısa bir süre bekleyin ve merkeze dönün. Sola doğru eğilip tutun ve merkeze geri dönün. Dördüncü oturarak yürüyüşler, vücudunuzun üst kısmını sabit tutarak sağ dizinizi yerden birkaç santim kaldırın, sonra indirin. Aynı şekilde sol dizinizi kaldırın, sonra indirin. Eğer yapabiliyorsanız bu yürüyüş hareketini her bacak için 5-10 kez tekrarlayın. İhtiyaç duyduğunuzda dinlenin ve nefesinizi düzenli tutun. Bu basit hareketler kaslarınızdaki ve eklemlerinizdeki gerginliği azaltmanıza yardımcı olurken, aynı zamanda vücudunuza uyum sağlamanız için nazik bir hatırlatıcı görevi görür. Hareket aralığınız dar olsa bile bilinçli ve istikrarlı bir şekilde hareket etmenin faydasını görürsünüz. Üçüncü, ellerinizi ve bileklerinizi unutmayın. Ellerimiz bir fincan çay doldurmaktan, bir gömleğin düğmelerini iliklemeye kadar günlük hayattaki sayısız iş için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça parmaklarda ve bileklerde oluşan sertlik bu tür görevleri daha zor hale getirebilir. Ellerinizi ve bileklerinizi çevik tutmak için birkaç basit egzersiz. Birinci egzersiz, parmak esnetme ve uzatma. Ellerinizi yavaşça açın, parmaklarınızı olabildiğince açın. 1-2 saniye bekleyin. Ellerinizi yavaşça yumuşak yumruklara kapatın. Birkaç kez yumuşak hareketlerle tekrarlayın. İkinci bilek rotasyonları, kollarınızı önünüzde uzatın ya da daha rahat olacaksa dirseklerinizi bir masaya koyun. Ellerinizi hafifçe yumruk yapın ve bileklerinizi küçük daireler çizerek önce saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru döndürün. Hareketi ağrısız bir aralıkta tutun. Üçüncü başparmak dokunmaları. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde uzatın. Baş parmağınızı işaret parmağınıza hafifçe değdirin, sonra bırakın. Baş parmağınızı orta parmağınıza değdirin, sonra bırakın.
Aynı işlemi yüzük ve serçe parmaklarınızla teker teker tekrarlayın. Her gün birkaç dakikanızı bu küçük bilinçli hareketlere ayırarak günlük hayatınızı kolaylaştıran el becerinizi ve konforunuzu koruyabilirsiniz. Dördüncü nefesin gücünü kucaklayın. Bu yumuşak egzersizlerden herhangi birini yaparken bilinçli nefes almanın gücünü asla hafife almayın. Doğru ve düzenli nefes alıp verme, nazik hareketlerin faydalarını önemli ölçüde artırabilir. Burnunuzdan nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen ya da sizin için rahat olduğu kadar doldurun. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, içinizde tuttuğunuz gerginliği serbest bırakın. Derin nefes almak, vücudunuzun her yerine taze oksijen taşınmasına yardımcı olur ve her hareketin daha faydalı olmasını sağlar. Aynı zamanda zihninizi rahatlatan ve günlük endişelerinizi uzaklaştıran hafif bir dalga gibi sakinlik duygusunu da teşvik eder. Beşinci hafif yürüyüşü keşfedin, mümkünse. Hareket kabiliyetiniz izin veriyorsa, kısa ve sakin bir yürüyüş ruhunuzu canlandırmanın ve kalbinizin biraz daha hızlı atmasını sağlamanın harika bir yolu olabilir. Bu, oturma odanızda yürüyüş, evinizin koridorunda yürüyüş veya hava uygunsa doğada veya mahallenizde keyifli bir yürüyüş olabilir. Yürürken sabit bir tempo ve duruşa odaklanın. Rahat bir hızda yürüyün. Gözlerinizi ayaklarınıza değil, ileriye doğru tutun. Her adımda topuktan ayak parmaklarına doğru yuvarlanarak hareketinizin ritmine dikkat edin. Eğer baston veya yürüteç kullanıyorsanız, güvenliğiniz için bunları kullanmaya devam edin. Önemli olan kendinizi çok fazla zorlamamak, bunun yerine vücudunuzu iyi hissettirecek ve canlandırıcı olacak şekilde nazikçe zorlamaktır.